Kandemir, Kandemir.
Hayati, Hayati. Hayati.
Kandemir.
Hayati, sen yine rüyanda Kandemir'le mi uğraşıyorsun Allah aşkına ya?
Ya bir uyurken seni görmüyorum Cemile. O yüzden böyle bir kenarda kestireyim dedim. Ama uyurken de uykumun içine ediyorsun yani.
Onu bunu bırak da söyle bakayım. Nasıl olmuşum?
Nasıl olmuşsun onu ananla baban bilir Cemile. Yani seni nasıl yaptılarsa öyle oldun. Ha leylekler getirdi diyeceğim. Ama dünyanın bütün leylekleri toplansa seni taşıyamazlar. O yüzden o da yalan.
İlişkide üstümüze düşen görevi yerine getirmeye karar verdim. Ve bu işe gardırobumu değiştirmekle başladım.
Eşeğe de altın semer vurmuşlar. Memleketim, memleketim demiş. O bülbül müydü acaba? Bülbül müydü o? Bülbülse o eğer yani seni bülbüle benzettiğim için Bülbül Severler Derneği'nden çok özür diliyorum.
Hayati, senden tiskiniyorum ama yapamayacaksın. Bu çocuk olacak, haberin olsun. Olacak.
Olmayacak o çocuk ya. Ya Cemileciğim bak anlatamıyorum. Bizim genlerimizden olacak çocuk G D O'lu olur. Hayır. Olmaz diyorum ya. Ya bak şöyle düşün yani. Senin X kromozomunu alsak yani haydi diyelim George Clooney'nin Y kromozomuyla birleştirsek gene olmaz yani. Ben mesela Natalie Portman'dan çocuk yapmaya kalksam Natalie ne portlatırsa portlatsın gene ortaya kötü bir şey çıkacak. Çünkü malzeme belli. Neyse, Natalie Portman ve George Clooney çok sevdim hayranlarımdan da buradan özür diliyorum. Kusura kalmasınlar.
Yani abla ne desem tersliyor. Biz kıyası yaptık da neye benzedik diyor.
Hiç istemiyor yani çocuk.
İstemiyor. Yani ama ben ne yapıp edip yapacağım o çocuğu.
Ee, bunun yalnız yapılmadığını biliyorsun ama değil mi?
Neyse Cemilem bak kuzum burada hiç yabancı kimse yok. Ben senin ablanım, sen şimdi bana açık açık her şeyi söyle. Siz Hayati ile ne zamandır asker arkadaşı gibisiniz?
Uy, çok oldu.
Uzun dönem diyorsun yani.
Yani uzun dönem olsa gene iyi. Epitopu on iki ay sonuçta.
Yuh, kaç sene?
Çok sene.
Tık yok diyorsun yani.
Yani internet internet karıştırmak istiyorum da oğlanın bilgisayarını hiç anlamıyorum ki öyle şeylerden. Ama bir şey yapmak lazım.
Beni dinleyeceksin. Günde bir saat bana takıl. Hayatı sana kol kola olacak.
Ne, ne olacak?
Kul köle, kul köle.
Mesela aşkım diyor musun?
Yok, Hayati'yi bile zor söylüyorum. O kadar konuşmak gelmiyor adamla içimden. Sevimsiz.
Ha, anlıyorum. Ama mesela şey yap. Yengeme söyleme. Kaldıramaz.
Bak ben bunu Ceyhun'a yaptım. Mesaiye kalıyor ya, gücü direnci düşünce bundan veriyordum ama yemedi. Bunu Hayati'ye yedir. Her şeye güç veriyor bu. Cemile e, sen çok iyi yeme, buraları yakıyor.
Başka yerlere de yakıyor. <laughs>
Kandemir. Ya bak sadece bir kere söyledim. Neredesin acaba? Bak saat kaç oldu hala gelmedin ya. Allah Allah. Yoksa mı acaba sen sahiden hastalandığında ilaç mı kullanıyorsun Kandemir? Allah Allah.
Hayati, sana tahin pekmezli ekmek yaptım, çok seversin, al.
Hayırdır Cemile, nedir sende bu durumlar, bu fazladan koca sevgisi falan? Hayır yani piyango vurdu diye sürekli kocasına iyi davranan film karakterleri gibisin. Ama unutma ki o filmlerin sonunda ya piyango vurmamış olur ya da bilet kayıptır. Bizimki de o hesap.
Hayaticiğim, al sen şunu ye, hadi, hadi, hadi. Çeneni bana benzetme bulmalarla yorma lütfen.
Ya güzelmiş ya bu. Nerenin pekmezi bu böyle?
Bunu Şehriban ablam getirtmiş. Beğendin deme aşkım.
Aşkım mı? Bana aşkım mı dedin sen? Allah Allah. Bana karşı o büyülü sözcüğü mü kullandın?
He evet, aşkitom.
Ya deme bana şöyle aşkım aşkım falan yapma ya. Cemile bana öküz de, bana geri zekalı de, bana mal de ama bana aşkım maşkım deme öyle şeyler. Vallahi tiskiniyorum ha.
Hayati ya. Ya ne kadar kötü, nasıl bir adamsın sen ya? Hala pis pis laflar ediyorsun. Ne dedim ben sana, ne dedim? Aşkım dedim, aşkitom dedim. yirmi üç yılımı verdim ben sana.
Ya ne yirmi üç yılı Cemile yani şimdi beni konuşturtma herkesin önünde yani toplasan bir yılını vermedin sen bana.
Hayati, bak bu çocuk işinde ben çok kararlıyım. Ama senden tiskiniyorum. Ama çok kararlıyım. Ama tiskiniyorum senden.
Allah Allah tiskin, tiskin bende.
Vallahi güzelmiş ya. Bu nerede alıyor bu akıllar acaba ya? Hayır bu... Bu akıllar kesin o maşukadan alıyor. Allah'ım ne oluyor böyle bana? Ben anlamıyorum ki yani. Sen bana şaka mı yapıyorsun Allah'ım? Yok yok yapmıyorsundur, ne şakası, estağfurullah. Allah'ım gözümü ne bürüdü böyle benim? Hiç anlamıyorum ki. Jennifer Lopez, Jennifer Lopez, Lop lop et, lop lop et. Allah'ım sadece o, başka bir şey yok. Ört üstüne, Cemile, ört üstüne Cemile. Ört, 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 ört. Aha uyandı.
Hayati, Hayati gelsene yanıma.
Geleyim değil mi Cemile? Geleyim değil mi? Yapma Hayati, yapma, yapma Hayati. Sakin ol, kendine gel. Bir dur, bir dur Hayati. Bak ülkenin iyiliğini düşün, ülkenin I Q seviyesini düşürme. He? Memleketinin puanını düşürme Hayati. Sakin ol, sakin ol. Yap, yap. Gitme Hayati, gitme Hayati, yapma.
Hayati, Hayati, Hayati bak gel buraya. Gıyasettin'i de arkadaşına gönderdim. Bu gece burada baş başayız.
Geleyim değil mi Cemile? Geleyim değil mi? Hayati, gitme, gitme, gitme. Yap, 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 yapma, yapma. Yap, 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 yapma Hayati, yapma. Allah Allah, dur. Beynine dur de Hayati. Beynine dur de. Çalıştırma beynini. Beynini çalıştırma. Beynini çalıştırma Hayati. Gidiyorum. Ben gidiyorum Cemile.
Hayati. Gel benim.
Gidemem. Yastık koydum, yastık koydum.
Araya yastık da koysan ben çok kararlıyım. Sana dedim bu çocuk olacak.
Olmayacak.
Olacak.
Kandemir, Kandemir, Kandemir. Haydi görüşürüz.
Kandemir bile kurtaramaz seni Hayati. Hayati.
Kandemir. Kandemir. <laughs> Bak senin yatağında yatıyorum Kandemir. Sen daha beni anlayamadın ama ben seni yavaş yavaş çözeceğim Kandemir. <laughs>
Kandemir, ne olacaksa olsun bu gece bize.
Anne nereye gidiyoruz Allah aşkına ya?
Düş önüme yavrucuğum. Gidip Nevizadelerden babanı alacağız. Bana lazım o.
Ay Bahadır kusura bakma. Evladım gece gece rahatsız ettik de kapıyı açık görünce daldık içeri.
Hayati abiyi merak ettiniz.
Ha, nerede?
Yukarıda babamın odasında uyuyor, yatırdık oraya.
Bizim onu alıp gitmemiz lazım, işimiz var.
Bir alın gidin.
İyi geceler.
Kandemir, bu gece rüyaların gerçek olacak. Ay senin horlaman da böyle bir eğitimli bir sesin olduğu belli yani. Melodisi de var. Bu gece tarihe yazılacak öpücük borcumu vereceksin.
Hayati!
Cemile!
Ka- Kandemir!
Kandemir!
Baba!
Gıyasettin!
Maşuka!
Hayati!
Bana bunu da mı yapacaktın?
Kandemir, Kandemir.
Kandemir and Maşuka.
Tövbe estağfurullah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?